Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Salman Kara. Bugün arkamda görmüş olduğunuz gibi Almanya'da Mercedes fiyatlarını çekeceğiz. Sizlere YouTube üzerinden bir soru sormuştum. Mercedes, B M W, Volkswagen, Audi mi diye. Siz de Mercedes dediniz. Sizlerin oylarıyla hemen Mercedes'e geldim. Güncel bir fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün pazar günü. Şimdi bu videoyu çekeceğim. Eve gidip hızlı bir şekilde kesip düzenleyip sizlerle paylaşacağım. Yani en güncel haliyle sizlerle paylaşmış olacağım. Bugün iki Şubat. Hemen düzenleyip acil bir şekilde sizlerle paylaşacağım. En güzel fiyatları görmüş ol-, olacaksınız. Videoya geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. Videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Hadi şimdi Almanya'da Mercedes fiyatlarını inceleyelim. Evet sevgili dostlar, ben buradan başlamak istiyorum. İlk ilgimi çeken araba bu oldu. Kırmızı olduğundan dolayı kırmızı rengi nedense çok seviyorum. Mercedes'e yakıştığını da düşünüyorum. Gerçekten de bakarsanız siyah falan o kadar çok güzel durmuyor ama kırmızı Mercedes'te çok daha değişik duruyor. Kırmızının Ferrari dışında yakıştığı en iyi renk, en iyi araba diyebilirim. Bu görmüş olduğunuz araba Mercedes A otuz beş dört matik turbo versiyonu. Şu frenlerin geliş, e, büyüklüğüne bakar mısınız? Oldukça büyük frenler var. Fiyatını merak ediyorsanız A otuz beş A M G dört M Night paketmiş, gece paketi. on üç bin dokuz yüz kilometrede benzinli otomatik iki nokta sıfır. Yani artık, e, A M G'ler iki noktaya döndü, onu anlatacağım. Fiyatı zaten görüyorsunuz kırk üç bin dokuz yüz elli. Aylık ödemesi ise üç yüz seksen dokuz euroymuş. Tabii ki ön ödemesi varmış. Ön ödemesi on üç bin dört yüz euro. Evet. Önden on üç bin euro verirseniz bu araba, ara, bu arabayı aylık üç yüz seksen dokuz euroya alabiliyorsunuz. A M G'ler artık iki sıfıra döndü. Artık V sekizler vesaire yok. Artık maalesef A M G'ler iki sıfır, iki litrelik motorlarla geliyor. Tabii ki geliştirilmiş elektronik olduğundan dolayı da dört yüz beygir üzerinde güç alıyorlar. Ama araç gerçekten de çok güzel duruyor. Hemen şuradakine bakalım. Buradaki A serisi A iki yüz yirmi D. Ya işte bu bunun A M G'si. İçi falan vesaire aynıdır. iki yüz yirmi bu dizel tabi. Hemen şöyle fiyatına doğru gidelim. iki yüz yirmi D A M G paketmiş bu da. Bu sekiz bin yüz seksen iki kilometrede dizel, yüz doksan beygir. Bu da aynı mesela iki sıfır. otuz dokuz bin iki yüz elli fiyatı. Ön ödemesi bunun dokuz bin dokuz yüz seksen bir. Aylık ödemesi ise dört yüz otuz sekiz. Yani iki araç hemen hemen neredeyse aynı gibi diyebilirim. Şunun piyasını söylememiştik galiba.
Bunun da üç yüz altı beygirmiş. Çok iyi. Hemen uzatmadan devam edelim. Şunun aynısı. Bu A iki yüzüymüş. A iki yüzü dört çekeri otuz bir bin yedi yüz seksen dokuz. Bu da bunda fiyat yazmıyor maalesef. Burada B serisi Mercedes yapmış olduğu en çirkin araba diyebilirim bu. Gerçekten de çok değişik, tipsiz bir araba. yirmi üç, yirmi dört bin yazmışlar fiyatına. Aylık ödemesi iki yüz binmiş. iki yüz bin diyorum. iki yüz euroymuş. Ön ödemesi ise yedi bin sekiz yüz seksen beş. Abi şu arabayı dışarıda daha on on beş bin eurolar alırsınız da. Genelde yaşlılar kullanıyor, emekliler kullanıyor. Değmez yani şu arabaya bu kadar para vermeye. Yazık günah. Şunda fiyat yazmıyor. Bu C yüz seksen T fiyatı hemen şöyle göstereyim. otuz kilometresi kırk üç bin dokuz yüz doksan dokuzdaymış. Benzinli. yüz yetmiş beygir. bir beş motora sahip. Fiyatı otuz bir bin iki yüz otuz. Eğer önden dokuz bin sekiz yüz kırk ödeme yaparsanız aylık ödemesi iki yüz altmış dokuz euro. Bunlara da geleceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hatta diğerleri hemen hemen aynı gibi. Şundan devam edelim. Elektriklere de bakalım biraz. Bu Q E Q S dört yüz elli Plus. Arkadan dehşet duruyor. Çok soğuk şu anda. Eksi iki derece hava. Ellerim dondu. Biraz üşüme şeyi geliyorsa size kusura bakmayın. Önden görünüşü de bu şekilde. Gerçekten de çok güzel. E Q S dört yüz elli Plus elektrikli gece paketi on iki bin kilometrede üç yüz otuz üç beygirde. Fiyatı görüyorsunuz altmış bir bin dört yüz doksan. Ön ödemesi on sekiz bin beş yüz. Aylık ödemesi ise beş yüz kırk dokuz euro. Yani güzel araba, değerlendirilebilir. C üç yüz. Yok, bu güzel işte. Bunu beğendim. Bu hoşuma gitti. Bu neymiş bakalım. yirmi bin kilometrede hibrit benzinliymiş. Otomatik iki yüz dört beygir iki litre. Fiyatı görüyorsunuz. Hatta kırk altı bin sekiz yüz kırktan kırk beş bine düşmüş şu anda. Demek ki uzun süredir satılmıyor. Ee, ön ödemesi on üç bin. Aylık ödemesi beş yüz euro. dört yüz elli euro hatta. beş yüz demeyelim. elli euro elli eurodur. <laughs> Evet. Bu da sedanı. Yok, aynısı ya. Aynısıymış abi, bakmaya gerek yok. Evet, şuna bakalım. Bu da Q, E Q beş. Bu da S U V'si. Gerçekten de çok dehşet duruyor. Büyük. Ee, kırk beş bin iki yüz elli altı kilometrede elektrikli üç yüz altmış beygir offroad özelliği varmış. İçi deriymiş vesaire. Ee, yetmiş yedi bin yedi yüz kırk fiyatı, ön ödemesi yirmi üç bin, aylık ödemesi yedi yüz euro. Biraz fazla geldi aynı araba. Şu on bin euro daha ucuz nedense. Evet abi. Bu elektrikleri sevmedim.
G L A'lara bakalım biraz isterseniz. G L A'lar da güzel. Ya bu satılmış ya. Satılmış yazıyor. Öndeki. Bu da satılmış yazıyor. Ha, şuna bakabiliriz işte. Bunda bir şeyler duruyor. G L A iki yüz elli bu. Yine dört M gece paketine sahipmiş bu güzel araç. iki bin yirmi üç model. on sekiz bin kilometrede. iki yüz yirmi dört beygir. iki litre. Fiyatı görüyorsunuz kırk sekiz bin dört yüz otuz. Ön ödemesi on dört bin yedi yüz elli bir. Aylık ödemesi dört yüz yirmi dokuz euro. Şunda yine fiyat yazmıyor. Ee, G L C'ye bakalım. Bu da değişik. Ha, hatta iki yüz yirmiye bakmayalım da şuna bakalım. G L C üç yüz D E. Bu da bir dehşet duruyor. Bu da üç yüz normali. Aa, fiyat yazıyor mu? İnşallah yazıyordur. Yazıyormuş. Harbiden de on numara araba ya. Bakar mısınız? Çok güzel. Hemen şöyle bakalım. G L C üç yüzde otuz dört bin kilometrede iki bin yirmi bir model hibrit dizelmiş bu da. yüz doksan dört beygir, kırk sekiz bin yedi yüz kırk fiyatı, on dört bin dokuz yüz altmış üç ön ödemesi, dört yüz yirmi dokuz yine aylık ödemesi. Yani aylık ödemesi aslında hemen hemen aynı gibi. dört yüz otuz euro vesaire vesaire diye geçiyor. Şöyle bakacak olursak hemen hemen aynı arabalar. Aa, şu değişik. Fiyat yazmıyor. Köşede fiyat göremiyorum. Şu taraflara gidelim. Bunlar hep G L C serileri. G-, tek tek G L C'leri göstermek istemiyorum. Hepsi yine aynıdır. Bu da G L B'ymiş. G L B'yi de gösterelim. Bu da değişik bir makineye benziyor. Bu iki bin yirmi üç model yirmi iki bin kilometrede otomatik iki yüz yirmi dört beygir iki litre yine. E, offroad özelliği de varmış. elli bir bin dokuz yüz seksen dokuz euro fiyatı. on beş bin dokuz yüz üç ön ödemesi. dört yüz elli dokuz da aylık ödemesiymiş. Aslında çok büyük durmuyor. Çok da küçük de durmuyor. Güzel. Fena değil ha. Yakışıklı duruyor. Harbiden de biraz yakışıklı gördüm bu arabayı nedense. Yakışıklı yakışıklı duruyor. Bu da şunun. Bu da şu, şu da bunun elektriklisi Q E Q B. Bunun da fiyatı otuz dört bin dört yüz seksen dokuz. Ön ödemesi on bin, on bir bin euro. Aylık ödemesi iki yüz doksan dokuz euro. Tabii ki yirmi iki bin model, yirmi iki, iki bin yirmi iki model otuz dört bin kilometrede. Evet evet. Evet evet abi. Gösteriyoruz. Gösteriyoruz gösteriyoruz da. Ellerim üşüdü. Ticarileri var. Ticari kullanmak isteyenler, iş yeri için kullanmak isteyen arabalar var.
Maalesef üzerinde fiyat yazmıyor, yazmıyor, yazmıyor. Smart, Smart'ın üzerinde fiyat yok. Heh, bunda fiyat var. Hemen şuna bakalım. Bu T yüz seksenmiş abi. Tabii ki iki bin yirmi üç model, on iki bin üç yüz kırk dört kilometrede benzinli. Manuel yüz otuz bir beygir, üç nokta bir nokta üç motora sahip. yirmi yedi bin sekiz yüz elli. Ön ödemesi beş bin euro, aylık ödemesi iki yüz doksan dokuz euro. Yani aslında bir işiniz varsa, taşıma işi falan yapıyorsanız yeni nesil Duplo işte abi. Hatta bunlar ülkemize galiba Mercedes değil de Renault olarak geliyor diye biliyorum. Öyle bir şey var maalesef. Bakarsanız. Bu, bunu bilmiyorum. Hemen şöyle çıkmaza girdik. Oo, A M G'ye bakar mısınız? A M G G T. Çok iyi değil mi? Hadi be, bir fiyat olsun bir üzerinde Allah için. Fiyat yok. Çok güzel makine ya. Bakar mısınız harbiden de? Harika makine. Ama fiyat ortalama söyleyebilirim. Ara sıra bakıyorum bunların çünkü fiyatına. altmış bin, ortalama altmış yetmiş bin euro diyebilirim yani. Hatta kilometresine, temizliğine göre değişiyor ama. İşte ortalama elli bin ile seksen bin eurosu, seksen bin euro arası diyebilirim abi. Smart'ta fiyat yok zaten, ilgimizi de çekmez. Hmm, şu ön taraflara bir gidelim. Daha güzel arabalar belki orada da olur diye tahmin ediyorum. Bunlar M N G, M G dörtler. Mercedes bunları getirmiş. Bunlar son dönemlerde tutuluyor. yüz, aylık iki yüz eurodan başlıyormuş ödemeleri de. Fiyat yazmıyor maalesef. Al şunda bir şey asıl ama. Bu iki yüz on dokuz euroymuş. Fiyatı değil abi. <laughs> Ön ödemesi, yani ön ödemesiz Anzahlung diyor, sıfır euro. Ee, iki yüz doksan dokuz eurodan başlıyormuş şeyleri. Aylık ödemeleri. Ha, bunda fiyat var. Mesela şunun fiyatı otuz dokuz bin dokuz yüz doksanmış. Başka bir bilgi yazmıyor. Kilometre vesaire. Şimdi şurada bir tane A M G gördüm. Ona bakmak istiyorum. Şöyle devam ediyorum o yüzden. Kolum ağrıdı. <laughs> Şöyle tutayım. Bunların üzerinde fiyat ha, şunda var. Hemen şuna bakalım. Neymiş bu? V üç yüzde dört Matic Edition otuz bir bin pardon on dokuz bin dokuz yüz bin kilometrede dizel iki bin yirmi üç kilometre, iki bin yirmi üç model, fiyatı yetmiş dört bin sekiz yüz elli, ön ödemesi yirmi bin euro, aylık ödemesi dokuz yüz euro. V I P araç. Evet, gelelim abi şuna. Bu ön deminki gördüğümüzde biraz değişik. Bu S L altmış üç A M G. O da mı öyleydi acaba? Tam bilmiyorum da. Bunlar hep birbirine benziyor çünkü. Tam ayırt edemiyorum ama. Şu güzelliğe bakar mısınız? Harbi on numara. Biraz etrafını gezelim şunu ya. Güzel, çok güzel abi, bakar mısınız? Kabrio hem de. Uf, jantlar vesaire. Çok iyi. Çok güzel araba. Çok çok güzel araba. V sekiz tabi. S L altmış üç. Hemen şöyle bakalım. iki bin yirmi üç model, otuz iki bin kilometre benzinli, otomatik, beş yüz seksen beş beygir. Of. dört litreymiş. <laughs> dört litre V sekiz motora sahip, V sekiz silindir. A M G gece paketiymiş. Yok yok arabada ya. üç yüz altmış derece kamera, adapt display, memory paket, ne ararsanız o var. Ee, yüz otuz iki bin dört yüz kilometre. <laughs> yüz otuz iki bin dört yüz kırk bin eurocuk. Ön ödemesi kırk bin euro, aylık ödemesi bin yüz yetmiş dokuz euro. Abi soğuktan konuşamıyorum ki. Aa, bir tane daha varmış burada. Bu da S L elli beşmiş. Bu altmış üç. Bu elli beş. Şöyle yan yana bakarsak nasıl duracak acaba? Ya yan yana da çok güzel duruyor. on numara beş yıldız abi. Neyse. Birbirine benziyor dedim değil mi size? Bunlar hep ayırt edemiyorsun. B M W olsaydı eder de bunları ayırt edemiyorum abi. Mercedes bir değişik. S L elli beş. Bu da iki bin yirmi üç model. Bu beş bin kilometrede benzinli. dört yüz yetmiş altı beygirde. Bu da aynı dört litre V sekiz. Fiyatı zaten görüyorsunuz. yüz yirmi yedi bin euro fiyatı var. Ön ödemesi otuz sekiz bin. Aylık ödemesi bin yüz kırk euro. Fena. Fena abi, fena. Çok fena. Bu da benim araba. Hyundai. Evet. Bu ne? Bu da çok güzel duruyor ya. Değişik. Her yerde kamera görüyorum vesaire. Abi bu da güzelmiş. dört matik. Bu da iki bin yirmi üç model. yirmi bin kilometrede benzinli. dört yüz otuz beş beygir. Bu üç litre. Fiyatı görüyorsunuz. seksen, doksan bin euro diyelim. Ön ödemesi yirmi yedi bin euro. Aylık ödemesi, e, sekiz yüz euro. Bu da V sekiz abi. G L C altmış üç A M G. Çok güzel değil mi? Harbi. Çok harika bir araba ya. E, iki bin yirmi modelmiş bu. altmış iki bin üç yüz doksan kilometrede. Benzinli. beş yüz on beygir. dört litre aynı V sekiz. Fiyatı görüyorsunuz altmış altı bin dokuz yüz otuz. Ön ödemesi yirmi bin euro. Aylık ödemesi altı yüz euro. Yani aslında fena değil ya. Ee, göstermediğim bir şey kaldı mı? Şunlar müşteri arabası muhtemelen.
Göstermediğimiz abi burada bize Honda var. Buna bakalım. Bu iki bin yedi model. yüz elli bir bin kilometrede. Ön frenleri vesaire her şey yeni. on litre motor var. <laughs> Fiyatı satıyorum abi. Alan varsa üç bin beş yüz euroya veririm. Tüp müf, muayene her şey yeni. Yağma her şey yeni yapıldı. Evet. Değişik. Göstermediğimiz bir makine kaldı mı? Yok herhalde. Şöyle biraz daha dolaşalım. Ondan sonra karar verelim abi. Göstermediğimiz bir şey kalmasın.
Evet sevgili dostlar, göstermediğim bir şey kalmadı galiba. Dondum, yüzlerim kıpkırmızı olmuş. Ve bu video da böyleydi. Kendinize iyi bakın. İzlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao ciao, bye bye.